Geçtiğimiz sezonu değerlendirmek için illaki fırsatlarımız olacak. Onun yeri geldiği zaman zamanında konuşuruz. Diyaloglarımız olur, röportajlarımız olur. Onları orada değerlendiririz. Ama şu an bugün Karabük maçını bitirdik. Evimize dönüyoruz. İnşallah daha sonra tekrar böyle şeyler konuşuruz.
Kupa finalinde onunla ilgili Trabzonspor'la zorlu bir
Söyledim biraz önce işte, yani en azından bu ligi bir kupayla kapatmak istiyoruz. Dediğim gibi çok uzun maçlar oynadık. Yani çok 60 küsur maç belki de şimdiye kadar herhalde hiç oynamadı hiçbir takım ligde. 3 günde bir maçlar gerçekten yoğun geçti. Biliyorum herkes diyor ki yani başka ülkelerde 3 günde bir maç oynanmıyor mu diyorlar. Evet oynanıyor. Ama biz alışık olmadığımız bir lig oynadık. Her zaman böyle 3 günde bir maçlara çıkmadık. Bunun tecrübesini yaşadık. İnşallah önümüzdeki sezonda 3 günde bir yine maçlar oynarız. İnşallah Şampiyonlar Ligi'ne kalırız. Galatasaray çeyrek final oynadı Şampiyonlar Ligi'nde. Biz yarı final oynadık. Türk futbolunun adına aslında baktığımız zaman Avrupa'da güzel şeyler başardığımızı düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki sezonda aynılarını yaşarız.
Gökhan, o 60 maçtan bir tanesi hangisi aklına geliyor şöyle bir düşündüğünde?
Benfica maçı geliyor benim aklıma.
Gökhan, bugün Galatasaray Trabzonspor karşılaşmasında bir pankart açılmış. 2010-2011 şampiyonu Trabzonspor şeklinde.
Açan açsın, yani söyleyecek bir şey yok. Biz kendimiz ne olduğunu biliyoruz. Biz kendimiz şampiyon olduğumuzu biliyoruz. Kanırta kanırta o şampiyonluğu aldığımızı biliyoruz. Kim ne açarsa, hangi pankartı açıyorsa açsın. Onların kendi bileceği iş. Onlara da söyleyecek bir şey yok herhalde. Onlar niye pankart açıyor diye gidip de onları da pankartı indirin diyecek halimiz yok. Onların kendi yaptığı şeyler. Söyleyecek bir şeyim yok yani. Onlara göre de onlardır. Bize göre biziz.
İsmin de Avrupa'da bazı kulüplerle anılıyor Gökhan.
Bana gelen hiçbir teklif yok. Ben kendi kulübümde mutluyum. Fenerbahçe için her şeyi yapıyorum. Elimden geldiğince. Teklifler sadece bana değil birçok oyuncuya gelir. Başka kulüplerdeki oyuncuya gelir ama bunun muhatabı öncelikle kulüptür. Kulüple görüşürler. Böyle bir şey ortaya çıkarsa da gerçeklik payı da varsa sonra futbolcuyla görüşürler. Ama şu an benim için benimle görüşülen hiçbir kulüp olmadı.
Yok, ben final maçıyla ilgili soracağım. Benfica Chelsea karşılaşmasını seyrettin mi? Belki o andaki hislerinle ilgili bir şeyler söyleyebilir misin?
Ben maçtan sonra hiç bir daha tekrarını izlemedim maçın. Ama herhalde en üzüldüğüm maç olacak. O maçı tamamlayamamak hayatımda büyük bir üzüntü olarak kalacak diye düşünüyorum. Ben
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
Çok sağ ol.